Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dumb Ways to Die oynuyoruz. Arkadaşlar, oyun hakkında bir fikrim yok ama gördüğüm kadarıyla adamın kafası uçmuş. Evet. Ve takip hadi videomuza başlayalım. Bu arada like atmazsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Welcome to Dumbway. He. Tap, flick, swipe and drag your way to safety. He, tamam. Your quest not to die starts now. Ölmeme, yani bizim görevimiz ölmeme. Ve zaman karşı yarışıyormuşuz. Böyle tıklayarak bir şeyler yapar işte, hareketler yaparak ölmemize geliyor bize. Tap diyor. He, oldu. You earn this. Bu ne için? Bu ne? Tap mi? Ah. Oğlum hadi çok güzelmiş lan. On numara oyun oğlum. Oldu mu? Olmuş. Oğlum, bu nasıl dans lan? Tap. Anlamadım, nasıl kazandım yani, ben anlamadım. Hii, suyu döktü. Ne? He. Sil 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 sil. Zamana karşı yarışıyoruz bir de. On numara oğlum oyun. Ne oluyor şimdi? Adam geldi yattı. Ne? He, o süre süre sürecekmişiz. Lan güneş kremi erkenden mi süreyim? Allah belanı versin. O kadar güneş krem sürdük ya. İnsan onun yanında mı olsun? Tap. Hmm. Bas bas. Timsahında kaçıyormuşuz oğlum. Timsahın ne olduğunu unuttum. Ya, e. Güzel bak çok önce evet. We're gonna speed. He, yavaş yavaş hızlı diyor. Beans mi? Ha, bunu buraya koyacakmışız. Anlamamışım ben. Adam öldü, ölecek mi diye. Evet, oyuna ölme alakalı. Şimdi atacak. Tuttum. Ha, yok. Adam Adam S D uçtu lan. S D de uçuyor zaten. Ben senin var ya. Sil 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 sil. Oğlum sen mi kötü ağzını açma lan. Oldu mu? Oldu herhalde. Evet oldu. dokuz yüz kırk beş lira. Faster. Bu daha hızlı olacakmış. Oo, bu biraz. Bu beni çok zorluyor var ya. Bitti mi? Lan!
Öl Ölmedik dedim, öldük ya. Koydum. En kolay bu zaten. Bir tane arkadaşımız öldü. Üç, üç canımız var. Ne? A ay, adamın eli kırıldı. Oldu. Çok. Oğlum ölmüyor lan. Ne? Direkt mi? Çekilin lan. Ha oldu. bin üç yüz on dört, bin üç yüz elli beş puanı varmış. Aa, dövüşteyiz. Direkt. Hı, koyduk. Heh. Adamsın lan. İlk önce anlamamıştım. Adamı sürükleyeceğiz diye düşünmüştüm. Doğan sürükle. Heh, yaptık. Oley oğlum. Yılbaşı mı acım lan sen evin? Oğlum bak. üç pa- dört parmak basıyorum şu anda. Oldu. Tekrar oynuyorum ha. Güzel. Direkt. Heh tamam. Oo! Trambolin küçüldü lan. Oğlum gitsene bir. Oğlum git git. Ha, adam uçtu. Bakın şey de uçtu. Adam da uçuyor, şey de uçuyor. Attı. Burayı yeri temizlik hadi. Temiz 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 temiz. Temizledik. Oyun kasıyor. bin sekiz yüz puanımız var. Daha hızlı. Yaptık. Var hepsini sallamıştım. Sallamıştım ama. Çekin ya, çekin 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 çekilin. Oldu. İki kere oluyorum oğlum ben. iki bin yirmi dokuz oldu. Ama tıklamıştım ben. Oh. Oğlum bak sen bir kere daha bir hapşırma hapşırma lan. Ha, hastaymış. Öldük. Temizlemiştim. Evet burayı kaç puan? Anlamadım. Evet dans etti. Ha yeni giysiler eklendi. Yeni bir şey eklenmiş. Yeni vücut eklendi. Yeni bir şeyler eklendi yani ben anlamadım. Şimdi başlıyor muyuz oyuna yine? He. Bu ne oğlum, çok şişko. Bu çok küçük. Bu da çok kötü. Bu olsun. Sarılı mı olsun? Sarı olsun hadi. Yok yok. Abi. Saç. Değiştiremiyoruz. Göz. Aynılar. Ha, bu olsun. Oğlum bu nasıl lan? Bu olsun güzel. Kravat. Sen kız değilsin arkadaşım. Öldün zaten bu çıksa. Başka bir şey ne çıkacak oğlum? Oldu. Ö He.
Adamı öldürdük oğlum yanlışlıkla. Çıkamıyorum lan. Ya şu kameralarını şu ortaya koyun da ortada bir şey yok. Oğlum, oğlum bak ben bunu istemiyorum lan. Hapşırmayın artık, hapşırmayın lan. Temizle temizle. Temizlik. Adam yemek yemiş. Bu ne? Heh, pratik. Pratik değil mi oğlum? Pratik miydi? Neydi? Unuttum. Görmedim. Kendini kaçtı, kası sanıyor. Adam yer kırıldı. Bas. Ben sana yardım ettim. Hadi. Çok güzel olmuş. Hadi bu, bu da bitsin. Başka bir öne geçeceğiz artık. Şu şuraya. Şuraya. Oldu. Yılbaşı ağacı. Tep mi? Ne yapacağım lan? Ha! Bir şeyler tıklayacak, tıklayıp patlatmalıymışım. Ne yapıyorsun lan? Adam göktaşı altına düşmüş. Okey. Sen şu an takip ediyorum. Bu. Evet. Elime takip ettim bari. Daha zor bence. Tavşan çıkarmalıyım. Tavşan! Oğlum çıktın ya. Oyun dondu. Tamam, tavşan çıkardık. Tavşan çok garip. Ne diyorsun oğlum? Direkt al. Al kardeşim. Adamsın lan. Ben o elim uğurlu işte oğlum. Her dokunduğum insan böyle güçleniyor bak. Adam eli kırılacak. Ona nasıl yardım edeceğim öyle. Şu basma var ya, bu çok kolay. Bir tek böyle iki parmakla tık basıyorum. Daha hızlı. P şurada. Şu yok, bu burada. Lan! Prentik miydi oğlum? Okuyamadım ki. Tep. Kırıl kırıl, patla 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 patla. Gelmeyin lan. Aha yaptım. Bu arada bu on dakika sürer. Yine yine aynı kişi. Bin, bin puan falan aldım. Tamam bu bu bu. Şu anda şu. Lan takip et, ortada ortada ortada. Evet buldum. Ne? Gel lan, gel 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 gel. Adam yaptık ya. Oğlum yeter artık, bir öksürmeyin, bir bir şeyler yapmayın şu kameraya. Aa. Öksürmeyin işte. Tavşan mı var yine? Yuh oğlum yuh, tavşan orada nasıl yaşamadı? Yok artık. Evet. Tavşanlar diyarı. Oğlum ben bugün işte oyunu yok ederim. Tep mi? Ölün lan. Benim adama şimdi karışamaz. Oldu.
Bir girmeden önce böyle bir analiz ediyorum. Nereye, nereye, nereye götüreceğim diye sonra yapıyorum. Siz de böyle deneyin. Bu kolay zaten. İki parmak yeter. Adam el kalıyor. Oha lan bu zor. Lan bütün parmaklarımı kullanıyorum oğlum, ben neyim? Yaptım. Oğlum be on parmak yaptım lan. Lan Ege. Mal. Ama böyle getirdim ki bana burada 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 burada. Şu anda ortada oha lan. Size söyleyemiyorum ama ben takip ettim. Ortada buldum. Ama ya ortaya basın lan orada. Oğlum gidin lan. Bu arada ben de az değil mi? Yeni skor. Öldüm ya. Öldüm ben bunu. Bak bu sürme görevini ben bilemiyorum ki yapamıyorum ya. Öldüm. Yeni bir şeyler gelmiş. Hadi bakalım yine geliyor mu? Yeni bir şey eklendi. He su falan. Yeni ağ eklendi. Arkadaşlar oyuna girdik. Ben buraya. Arkadaşlar hemen başka bir oyun arıyorum sizin için. Biraz yani oyun bulduktan sonra görüşürüz. Arkadaşlar oyunu bulduk. Şimdi yaşımı gireceğim. Ne sallayayım hadi sallayayım. Oha yüz mü? <laughs> Oğlum yüz iki insan bu nasıl? kırk üç olsun hadi. Tümünü kabul et. İnşallah yani yani bir şey kabul etmemişimdir. Bu arkadaşlar başka bir tane oyun vardı. Tuvalet Toilet Time diye onu oynamadım. Sizin için var ya o kadar iğrençti ki. E ne? Ne yapacağız? Bildiğim kadarıyla bir görev yapıyoruz. O, öldü lan. Oğlum bu çok Oğlum bu nasıl oyun lan? Lan! Oğlum ne oluyor lan? Aa ne oldu lan? Sonraki seviye. Ne yapacağız? Tuvalet var orada. He. Şimdi anladım. on tane örümcek mi yakalayacağız? Evet on tane örümcek yakalayacağız. Örümcek nerede? Örümcek yok.
Ne yapacağız? Parfüm sıkacakmışız. Gitsene gitsene oğlum. Parfüm sıktık işte. Şimdi anladım. Çok garip. Bu ne? Candy Trash Saga. Bu ne lan? Ha, tamam oynayalım hadi. Hiç, hiç görmüyorum şu anda. Bir şey yok. Bu. Oğlum değiştirsene yer. Heh. Nasıl geçemedim ya? Dur. Şuna şu. Nasıl geçemem oğlum? Bu nasıl oyun? Bekle. Değiştirecek mi acaba? Şimdi şunu. Yok, olmuyor. Bir şey yok ki oğlum oyunda. Nasıl? Ya nasıl değil? Anlamadım ben. Demiyorum da var ya. Bak, tıklamıyor abi, tıklamıyor, bak bak. Tıklıyorum şu anda. Bak her yere tıklıyorum. Candy Trash mi? Bu mu? Ne yapıyoruz şu anda? Çöp mü arıyoruz yani? Şimdi mi oldu? Nasıl oyun oğlum bu? Çöplere bakın. Çöplerin arkasında bir şey var. Lan şimdi anladım. Bu ne? Adam çöp. İnemiyor mu? Bu ne? Oğlum ne topluyorsun sen? Kardeşim seni. Yapma. Şunu mu yapacağız? Lan. Adam tuvalete girdi lan. Ne yapacağız? Bandırma var şurada. Oğlum bir şey yok ki. Adam tuvalete giriyor. Sifonu çektim. Lan yanlışlıkla sifonu çektim. E bu ne? iki bin kırk sekiz. Ne yapacağız? Oyunu geçtik. Ama dört ile dört sekiz oluyor kardeşim. Onu şimdi söylüyorum. Oğlum mal mısınız? Aha portal da indi. Portal şeyi. Oğlum. Portal yapsana, portal lan. Oğlum.
Oğlum şu alttaki reklam var ya. Oğlum ne oluyor? Oğlum altta reklam var lan. O yüzden geçemiyorum. Aha oldu. Gel lan gelebiliyorsan. Üfle kardeşim. Üflesene. Oğlum üfle üfle. Lan üfle üfle. Oğlum üflesene lan. Oğlum üfle bak, üfle üfle bak. Bak bak. Ha oldu. Ortağa tıklama tıklama demişiz lan. Şimdi heh, oldu. Çok güzel de yaptık hadi. Kaçıncı seviye kadar gelmişiz? yedi. Arkadaşlar bu oyunun sonuna geliyoruz. Like, bu, bu tarz videoların gelmesi için like atmayı abone ve abone olmayı unutmayın. Güle güle.